Ya şimdi ya da hiç. Yasemin! Kalk Yasemin, iyi misin? Yasemin, aç gözlerini. Yasemin! Yasemin! Yasemin, aç gözlerini diyorum sana.
Prens sen.
Vezir Zafer. Bir adam sihirli madalyonu kırdı.
Aman Allah'ım. Ya madalyonu kırmakla hata yaptıysam? Şimdi bana neden öyle bakıyor ki bu?
Bağdat'ta kim Marrakeş Prensi'nin sihirli madalyonunu kırmaya cüret edebilir hiç anlamıyorum. Aliza'nın gücüyle kim başa çıkabilir? Bana cevap ver. Yoksa sana öyle bir şey yaparım ki sen kırık madalyonundan daha kötü bir hale gelirsin.
Vezir, o maskeli adam ve yanındaki cin bütün planımı mahvetti.
Maskeli hırsız cini serbest bırakıp onun sahibi mi olmuş?
Vezir Zafer, nereden geldiklerini anlamadım. Prenses Yasemin kontrolüm altındaydı. Ama o ikisi gelip her şeyi mahvetti.
Seninle daha sonra ilgileneceğim. Söyle bakalım şimdi o ikisi nerede?
Prenses Yasemin'in yanındalar. Şurada.
Seni görünce hayal kurdum. Güneş beni yaksa da sen gölgem oldun.
Peki bu hangi şarkı?
Bu henüz şarkı değil. Ama yakında olacak.
Maskeli hırsız! Sende hiç utanma yok mu? Bir kızın başı büyük bir derde girmiş. Ama sen şarkı besteliyorsun.
Ne yapayım, bana çok kötü bakıyordun. Çok korktum. Büyüden kurtulmana çok sevindim ama. Allah'ım sana şükürler olsun. Hayatını kurtardın. Yasemin? Ha? Aa, sana büyük ikramiye vurmuş gibi. Neyse, bugün Hırsızlar Bayramı mı? Bu güzel kıyafetin içinde ne kadar da masum ve ne kadar da güzel göründüğünü biliyor musun acaba?
Hayır. Ben birini kandırıp mallarını çalacaktım. Sonra kendimi burada buldum.
O.
Vallahi vallahi Habibi, bu da ne böyle? Görünüşe göre o adam ikisini de heykele dönüştürmüş. Şimdi anneme ne diyeceğim? Arkadaşım heykel olmuş.
Aa, Cino!
Aman Allah'ım, siz ikiniz iyi misiniz?
Evet Cino, iyiyiz. Seni tekrar görmek gerçekten güzel.
Teşekkür ederim, benim için de.
Ben çok iyiyim ama bu sersemden emin değilim.
O... Yasemin, Yasemin ne oldu? Cino, nesi var onun?
Evet. Öyle görünüyor ki sahip sihrin etkisi devam ettiği için bayıldı. Onun etkisiyle zayıf düşmüştür. Bir süre sonra düzelir.
Cino, burası tehlikeli. Onu burada bırakamayız.
Aslında uzun zaman önce yapmam gereken şeyi şimdi yapacağım. Maskeli hırsızı küçük küçük parçalara ayırdıktan sonra sihirli lambamı ondan geri alacağım.
Yasemin!
Maskeli hırsız!
Bayan baş belası. Kendini bırakma. Alaaddin sahip ne yapmaya çalışıyorsun? Eve gitmeden önce neden kıyafetini değiştirdin?
Ben senin yüzünden Cino.
Benim yüzümden mi?
Evet, beni küçülttüğünde bütün karıncalar peşime düştü. Her tarafımı sardılar. Bu yüzden işte. Bana bir şey sorma artık.
Tamam.
Yeter, kes sesini. Daha fazla konuşma. Al, tut şunları Cino.
Sahip.
Ben onu alırım, bırak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.